Sevgili dostlar merhaba. Ben Erol Evran, alternatif terapiler uzmanı. Sevgili dostlar, bu videomuzda ağır kalp hastası ve şeker hastası olan bir dostumuzun yapmış olduğu geri dönüşleri sizlere anlatmak istiyorum. Bu dostumuzun kalp kapasitesi yüzde otuz beşlerde. Şekeri dört yüz beş yüz arasında devamlı değişiyor. Şeker için bir sürü diyor ilaç kullandım. Hapları fayda etmemeye başladı. Doktorlarım artık insüline geçmem gerektiğini, hapların faydası olmadığını söylediler. Ben de insüline geçmek istemiyorum. Onun birçok yan etkisinden korkuyorum hocam. E, ne yaparım diye araştırmalar yaparken sizin videolarla karşılaştım. Ve sizin Üzerlik ve Hayat İksiri setini kullanmaya karar verdim. Sevgili dostlar, üç aydır dostumuz kullanıyor. Kendisi inşaat işiyle uğraşıyor. Şunları söyledi. Daha önce inşaat bölgesinde çok kısa yürümelerle bile yorulurdum. Dinlenme ihtiyacı hissederdim. Hocam dedi, şimdi Allah'a çok şükür inşaata çıkıyorum, iniyorum, dolaşıyorum. Yürümenin keyfine varmaya başladım. Devamlı bir yorgunluk vardı bende. Üzerimde bir halsizlik vardı. Hem kalp kapasitesinin zayıf olması, şekerin beni bu kadar halsiz bırakması, ilaçların yan etkileri benim yaşam kalitemi çok zayıflatmıştı. Ne doğru dürüst işimle ilgilenebiliyordum, ne sosyal bir hayatım vardı bundan dolayı. Büyük sıkıntılar yaşıyordum. Allah'a çok şükür şimdi merdivenleri çıkıyorum. Yürüyüşüm düzeldi. Şekerim yüz ellilere düştü. Bu da tatlı yediğim halde, ekmek yediğim halde. Daha önce bir parça tatlı yesem dört yüzleri, beş yüzleri buluyordu. Şu an ölçüyorum yüz elli civarında. Bu beni o kadar mutlu etti ki kendime bir canlanma geldi. Bu aynı zamanda güvenimi de yerine getirdi. Sevgili dostlar, bu dostumuza üç tane de bizim e, Sultan şurubundan gönderdik. Özel durumlar için. Eşime karşı devamlı yüzüm e, karaydı. Artık yüzümde bir aydınlık olmaya başladı. Hocam Allah sizden razı olsun.
Bu şey de düzeldi. Özel durumum da düzeldi. Bundan dolayı da çok mutluyuz. Bu geri dönüşü sizlerle paylaşmak istedim sevgili dostlar. Bizim üzerlik ve hayat iksiri seti hem kalp kapasitesinin artmasında, şekerin dengeye girip tekrar düzenli bir hale gelmesinde, insanın yaşam kalitesinin artmasında inanılmaz etkili. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi yüceler yücesi olan Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.